Merhaba arkadaşlar kanalımda hoş bulduk Halil ve Nanuka'nın yepyeni özel karelerimiz geldi. Halil ve Nanuka'da muhteşem kareleri sizlere de sunuyorum. Neler olur arkadaşlar Halil ve olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yepyeni özel fotoğraflar için kanalıma kapsit abone olun. Yepyeni olaylı Halil ve Nanuka'dan herkese şaşırtan olaylı fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım başvuruyor. Halil ve özel muhteşem fotoğrafı için kanalıma kesildi ve abone olursunuz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.